Hisar Mahallesi İnönü Bulvarı'na yüz metre mesafede üç artı bir akıllı ev sistemli, yerden ısıtmalı, otoparklı harika bir villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Emsallerinden uygun. Burayı mutlaka sonuna kadar izleyin. Kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar. İki katlı kendine özel otoparkı var. İnönü Bulvarı hemen bize yüz metre mesafede, yola çok yakınız. Merkezi lokasyonda. Güzel bir villa. Görüntülü diyafon sistemimiz var. Otopark alanımız bu şekilde. Dış cepheyi görüyorsunuz. altı yüz yirmi metrekare arsa üzerine kurulu dört tane villamız var arkadaşlar burada. Bundan bir yıl önce daha topraktayken, evrakları belediyedeyken projeden Yasin abimize bir tane vermiştik buradan ön cephe olanını. O da şimdi artık yazı bekliyor. Gelecek, keyifle oturacak. Burada son kalan villa. üç tanesi gitti kısacası. Mutlaka burayı izleyin. Kaçırmayın derim size. Güzel küçük bir toprak alanınız var. Bunlar bırakılmış. İstenirse bir şap döktürülüp tekrardan bir seramik attırılıp tamamlantılabilir. Bu sizin elinizde ya da bu şekilde bahçeyi bırakıp şuradan bir yarım pergole çıkartıp burayı da bir kış bahçesi, yani cam mekanla çevirip güzel bir oturma alanı elde edebilirsiniz. Bu da sizin elinizde. Bu bahçe alanı da yeşillendirip gözünüze güzel bir şekilde görünebilir. Şimdi taş duvar işçiliğimiz var. Taş duvar işçiliği olan genelde bahçe duvarlarında taş duvar kullanılmışsa temelden sağlam bir şekilde taş çıkmış oluyor arkadaşlar. Çünkü maliyeti yüksek bunun. O yüzden müteahhit firmalarda temelden çıktığında kullanıyor. E bu durumda ne olmuş oluyor? Bizim temelimizde sağlam. Taşlar da buraya kadar çıkmış. Bu şekilde kullanılmış. Uzun lafın kısası. Öyle toparlayalım cümleyi. Şimdi dış cephede birinci kata kadar siyah tonlarda seramikler kullanılmış. Oldukça güzel gözüküyor. Panjurlarımız var. Akıllı ev sistemli, yerden ısıtmalı üç artı bir otoparklı ebeveyn banyolu otoparkı da gördünüz. Gayet güzel bir tasarımı mevcut. Şimdi yavaş yavaş içeriye girelim. Bahçe alanı bu şekilde. Kısa ve net. İsterseniz havuz yaptırabilir misiniz? Onu müteahhit firmayla konuşmak lazım. Temele ne kadar inilebilir, ne yapılabilir? Onların tüm bilgileri müteahhit firmada. Ama yaptırılabilir çünkü size ait bağımsız bir villa burası. Şöyle geç istersen. Direkt salon alanına giriyoruz. Güzel bir konsepti var. Görünce zaten anlayacaksınız. Geniş bir villa. Merkezi klimaları çıkartılmış. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramiklerimiz mevcut. Panjurlarımız var. Aynı zamanda büyük de sürgülü kapılarımız mevcut. İçeriye aydınlığı çok iyi bir şekilde alıyor. Atıyorum yurt dışından veya şehir dışından geliyorsunuz. Arabanızı buraya bırakıp gidebilirsiniz. Bu arada akıllı ev sistemini gösterelim. Bu şekilde eve giriş, evden çıkış yapabiliyorsunuz. Yurt dışına gidip veya şehir dışına gidip gönül rahatlığıyla arabanızı burada bırakabilirsiniz. Villanızın panjurlarını indirebilirsiniz. Bu da bizim için önemli. İnönü Bulvarı'ndan hemen yukarıya doğru çıktığımızda hastane, şehir merkezi, kamu kurumları, itfaiye gibi yerler var. Bu taraftan yine aşağı doğru indiğimizde de Sağtur plajı, mavi bayraklı bir plaj var. Tam tersi yine yukarı çıkarsak o da Altınkum plajına gidiyor. Onu da ekleyeyim. Şimdi mutfağımız gayet güzel. Şimson marka bir tezgahımız var. Lake mutfak dolapları ve panel kapılar kullanıldı. Onu da eklemek istiyorum. Tavanda yangın alarmımız, duman alarmımız, hareket sensörlerimiz mevcut. Ray Spot'ta mutfakta geçilmiş. Oldukça güzel gözüküyor. Ev dolu dolu bir ev.
Bu şekilde dört yüz villalarda genelde bu kadar özellik bulamazsınız. Ben size hemen kısaca tekrardan hatırlatayım. Akıllı ev sistemli, yerden ısıtmalı, merkezi klimalı. Daha ne olsun? Panjurlu falan hepsi var. Burada da bir misafir lavabonuz var. Merdiven altı bu şekilde değerlendirilmiş, gayet güzel gözüküyor. Evet, yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Merdivenin genişliği oldukça güzel. Gayet ferah. altı yüz yirmi metrekare olduğu için büyük bir arsa. dört tane villada rahat bir şekilde geniş geniş sığıyor. Yerden ısıtma panellerin çıkışları da burada. Her tuvalet banyoda da zaten ekstra olarak çıkışları var. Antre alanımız da bu şekilde. Gayet güzel. Sol tarafında kameranın sağında bir banyo lavabomuz var. Orayı hemen gösterir misin? Çamaşır makinesini bırakabileceğiniz alan da oraya yapılmış. Buradaki ilk odamıza girelim. Yerler yine seramik zemin. Olması gerektiği gibi villada en çok yakışan zemin tipi seramik zemin veya granit, mermer. Bunlar daha çok yakışıyor laminanta göre. T V bağlantıları çıkartılmış. Panjurları hiç göstermedim ama şöyle bir göstermek istiyorum. Bu şekilde manuel panjurlarınız var. Sineklikleriniz takılı. Satış rakamından bahsettim bilmiyorum. Bu arada tam otomatik panjurlarmış. Onu unuttum. Fiyattan bahsetmedim galiba. Buranın satış rakamı iki yüz on bin euro. iki yüz on bin euro satış rakamı var. Bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin, kura göre hesaplarsınız. Tabii ki bu fiyatlar üzerinden pazarlıklarımız da mevcut. Kurlarda afaki yükselişte de biz fiyatları zaten müteahhit firmalar fiyatları geri çekiyor. Şimdi anlatmadığımız nere kaldı? Şu merdiven boşluğunu gösterir misin? Gayet güzel gözüküyor orada. Evet, geldik ikinci yatak odamıza. Diğeriyle birebir benziyor. Metrekareler on ila on beş metrekare arasında değişiyor yatak odalarında. Burada da T V bağlantıları var. Geniş bir penceremiz. Onun da panjurları, sinekliği mevcut. Geldik villamızın en güzel yatak odasına. Gayet kullanışlı, gayet büyük. Bu gördüğünüz boşluk alanı biraz sonra anlatacağım. Sol tarafında bir balkon çıkışımız var. Onu en son gösterelim. Orada da bitirelim videoyu. Burada giyinme odası, giyinme kabini yapabileceğiniz bir alan mevcut ekstra. Nasıl yaparsınız? L şeklinde gardırop, yani dönen bir gardırop yapsanız çok da güzel olur. En azından içerideki gösterebilirsin banyoyu. İçerideki şeylerden, dolap, e, karmaşasından kurtulmuş olursunuz. Bu şekilde de burayı hemen kısaca özetlemiş olduk. Balkon alanına geçelim. Videoyu balkonda bitirelim artık. Evet, şehrin içerisindesiniz. Bakın hemen ilerinizde de siteler de var. Normalde villa imarıyla site imarları birbirlerine çok yakın olmaz. Burası öyle bir yer değil. Artık bölge bölge ayrılıyor. Kısım kısım Didim büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Bu durumdan mütevellit imar durumunda da bazı yerlerin parseli parselizasyona girip tekrardan değişiyor. Şimdi şu karşımızı gösterir misin İnönü Bulvarı'nı? Kamerayı da eğer yaklaştırırsan.
Hemen İnönü, İnönü Bulvarı önümüzde yüz metre mesafedesiniz. Lokasyonunuz çok güzel arkadaşlar. Hani bu şekilde bir villayı aldığınız zaman ömür boyu kar edersiniz. Bu fiyatlar artık Altınkum'da iki artı bir daire bulamıyoruz. Biz sekiz milyon demeye başladılar. Satılıyor, satılıyordu arkadaşlar. Satılıyor da. Çünkü talep var. Denize yakın. Hepsinin kendine ayrı özellikleri var. Siz bahçe müstakil olsun, iki katlı olsun, hem temizliği yormasın hem de kimse herkesten bağımsız yaşayayım diyorsanız burayı kaçırmayın. Balkonu da bu şekildeydi. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.